Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere e-kitap okuyucularda nasıl vurgu yapılır, vurgu yaptığınız kısmı nasıl sanal klavyeyle not alabilirsiniz onu göstermeye çalışacağım. Önce Kindle cihazlardan başlayacak olursak, Kindle cihazlarda P D F'lerin, mobillerin ve E P U B'ların üzerine basılı tutarak notlar alabiliyorsunuz. Şu an bulunduğumuz kitap E P U B bir kitap. Bakın basılı tutmadan bu şekilde kendi kaydetti zaten. Sonra şu tuşa bastığımızda yeni güncellemeli değişti bu kısım. Artık bu şekilde buradan sanal klavyeyle notlarımızı kaydediyor. Hemen kapattım burayı. Sonra yapmış olduğunuz notları görebilmek için bu kısma basıyoruz, defter olan. Bakın hem highlight ettiğim kısmı gösterdi hem de altına aldığım sanal klavyeyle olan notu gösterdi. P D F'lerde de deneyelim hemen. Bakın P D F'lerde de yine aynı mantık. Bunda şey, E P U B'larda biraz daha farklı oradaki menü sistemi. Burada direkt aldığınız basılı tuttuğunuz yere not kısmına basınca tekrar bu şekilde not alabilirsiniz. Kaydete bastıktan sonra yine aynı defter butonundan bu şekilde görüntüleyebilirsiniz notlarınızı. Evet, şimdi de e, Kobo Sage modeli var. Kobo'ların hepsinde mantık aynı. Bu cihazda ayrıca kalem desteği de var. Kalemini ayrı şekilde satın alarak tüm kitap formatlarının üzerine notlar alabilirsiniz. E P U B'larla başlayalım önce. Bakın bu şekilde basılı tuttuğunuzda kendi highlight ediyor. Vurgu ekleyi kendi yapıyor zaten. Sonra buradan not ekleyebiliyorsunuz. Buradan hemen klavyede notu ekleyelim. Kaydete bastım. Notu tekrar buradan düzenleyebiliyorsunuz ya da toplanmış olduğunuz notları görüntüleyebilmek için ekranın ortasına bir kere basıyoruz. Sağ altta bakın defter imgesi var. Ona basıyorum. Bu şekilde hem normal kalemle aldığınız notları da gösteriyor burada ya da highlight ettiğinizin kısmının altındaki sanal klavyeyle aldığınız notları da gösteriyor. Kobo cihazlarda da bu şekilde E P U B kısmında. P D F'e geçelim hemen. Şu an bir P D F kitaptayız. Bakın maalesef basılı tutmama izin vermiyor. Ayrı şekilde kalem desteği bulunan cihazlarda kalemini satın alarak P D F'ler üzerine not alabilirsiniz. Ama kalem desteği bulunmayan Kobo'larda maalesef P D F'ler üzerine notlar alamıyorsunuz. Evet, bu videoda bahsedeceklerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.